Çocuklar şimdi Yusuf'la Enes harika bir oyun oynayacak. Biz burada parkur hazırladık. Bakar mısınız şuraya? Yolumuz var burada. Arabalarımız burada bir sürü. Ve ne yapacağız biliyor musunuz? Çocuklar iyi dinleyin. Size oyunu anlatıyorum şimdi. Buradan arabalarınızı atacaksınız. Buradan gelecek, gelecek, gelecek ve şu delikten dışarı çıkan kazanacak. Bakalım o kadar hızlı bir arabanız olacak mı?
Benim sıra.
Şimdi sırayla başlıyoruz. Şimdi aynı anda üç tanesi Yusuf'un şu arabaların, üç tanesi de Enes'in, tamam mı? Hop. Bakalım olacak mı? <gasps> Ya çok yaklaştı ama olmadı.
Çok yaklaştı.
Şu yeşil olan çok iyiydi ama hiçbiri çıkmadı.
Yeşil olan benimki de.
Bu olmadı. Şimdi sıra ikinci atışta. Bakalım ikinci atışımız başarılı olacak mı? Burada arabalarımız, şuradan çıkan kazanır. Yoldan çıkan, çitlerden çıkan kazanır. Yusuf, Yusuf üç tane arabasını koyuyor. Enes de en güçlü arabaları seçmiş. Bakalım nasıl olacak şimdi.
Anne bu arabaya bak.
Anneciğim inanılmaz güçlü. Bence onlardan biri mutlaka geçer burayı. Hop. <gasps> Ya yine.
Anne ya çok az kalmıştı ya.
Yine Yusuf'un arabası çok az kaldı ve yarıda kaldı. Başaramadı ya. Acaba nasıl bir araba olması lazım? Çok mu güçlü bir araba olması lazım?
Aa bu sığmaz.
Sığmayan arabayı at kenara, sığmayanı boş ver.
O zaman Thomas'ın arkadaşlarından bir tanesi başarılı.
Bence var ya Thomas başarılı olur çünkü ağır bir araba ya. Ağır arabalar daha hızlı gidiyor bence.
Evet olabilir.
Hafif olmasındansa ağır bir araba koymalısınız.
Anne ama benimki uzun araba yani. Bak tam şuraya girdiğinde buradan uzun olduğu için buraya kadar girer.
Evet anneciğim, çok mantıklı konuşuyorsun. <laughs> Evet. Hadi bir tane senin için ben koyuyorum Yusuf. Bir, bir tane araba. Senin için seçtim güçlü bir araba. Şimdi tekrar üç, iki ve bir atış.
Olmadı.
Ya hiçbir tanesi bile çıkmıyor ya. O zaman şöyle mi yapsak acaba? Bir dakika. Şöyle bir tane hızlı bir atış deneyeyim bir dakika. Bir, iki. Aa, <laughs> yine olmadı.
Anne bak. Bak bunu çektiğimiz anda bu çıkıyor.
Bakın bu köpek, bu araba bence olacak.
Evet anneciğim park. Aa!
Olamaz.
Bozdunuz. Parkuru kırdınız ya. Ne olacak şimdi?
O zaman böyle.
Vay. <laughs> Kırık parkurla bile çocuklar oynamaya devam ediyor.
Aa, daha da güzel oldu. Aslanlı.
Yine de bir yolda buluyorsunuz Yusuf ya. <laughs> İnanamıyorum size.
Çok güzel oldu.
Ben çizginin içindeyim.
Atın bakayım.
Hadi, hadi.
Ne yapıyorum?
At at at, hızlı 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 hızlı.
Hadi yapsana.
Olmuyor. Kendi kendine nasıl gitsin Enes? <laughs> Kendi kendine gidemez ki. Hiçbiri kazanamadı ya.
Ay ben bunu uçuracağım.
O kadar araba var. <gasps> Aa, yaşasın. Sonunda bir tanesi kazandı. <laughs> Çok başarılı bir atıştı bu. Enes tebrikler teyzeciğim. O çok iyi bir arabaydı. Yusuf'unkini de attık, olmadı. Şimdi bir tane de Yusuf atsın. Bakalım olacak mı? Hop. Çok hızlı atman lazım anneciğim. Enes gibi. Çok hızlı. Oradan hızlıca hızlıca hızlıca. Tam ortaya denk getir. Ve tam orada kaldı ya. Tam şurada ya. Bu kadar şanssızlık olamaz. Çok yaklaştığın için kabul ediyorum oğlum bunu. Kazanmış gibi oldum bence. Ha, bir daha mı atıyorsun? O kadar heyecanlı ki bir tane daha atmak istiyor. Hop. Yusuf. <laughs>
Küçük araba. Oo, anne bak. Nasıl durdu?
Anneciğim üstünde kalmış arabaların.
Küçük araba.
O küçük araba ne? Aa, Enes neyine güvendin o küçük arabanın ya? <laughs> O küçük araba hiçbir işe yaramadı. Aa, uçak atıyor Enes abi Yusuf. Ama uçak da gitmedi.
He.
Yusuf'un arabası küçük küçük gidiyor gidiyor.
Ama
Oo, orada kaldı.
Şöyle gider.
Öyle. Hayır. <laughs> Yine gitmedi.
O da gitti.
<laughs>
Oo, timsah arabası.
Çok başarılı bir araba. Bakalım.
Şimdi
Oo, tamam oldu. Enes Enes bir kere tam attı. Yusuf da atmaya çok yaklaştığı için ikiniz de kazandınız. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
Bye bye.